Lütfen beni çekme. Ne vlog çekiyorsun?
Evet, girişini şimdi yapıyorum.
Hayır.
Ankara'ya gidiyoruz.
Ben
Bu sefer de Ankara'ya gidiyoruz.
Ah, saçlarım çok kötü. Çok teşekkür ederim. Edebiyatı falan. Yemezler canım.
Bugün depresyon yok. Bugün Ankara var.
Depresyon.
Hoş.
Ay ne olur.
Ay Derin ne yapıyorsun? Börek.
Ne yaptın? Şunu al sen tut bunu. Kanka dur. Tweet giyeceğim.
Buyum ben. Mola verdik. Ve geçen sene ben burada
Semih Ayşe vlogumuza.
Hayır uzaktan çekse şeyime bakacağım. Üstüme bakacağım nasıl?
Ceylin çeksene bize.
Benim bir yeri
geçen sene burada GAP'a gidiyorduk. Bu otobüslerle bu sefer de Ankara'ya gidiyoruz.
Almayı tercih ediyorum.
Hadi konuları kısa kes. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor. Çoktan unuttum seni her yerden. Sakın deneme, kaçma, kovalama. Senin gibisini çok. Can çekişiyorlar.
Renk tonum eşit mi?
Evet. Evet.
Bak emin misin?
Eminim kanka.
Pudra geçeceğim ona göre göz altlarıma.
Abi geç istersen. Bakayım. on saat makyaj yaparken Elif'in rahatlık. Elif sana da bir tane far sürelim ya. Gider gider.
Elif'ciğim şunu tutar mısın canım bir tane?
Söyleyeyim canım bir tanem.
Kanka
Orası olmadı ama.
Evet şu an çok mutlu anlar geçiyor. Makyajın çok güzel olmuş bu arada. <laughs>
Beyza yaptı.
Artisti benim, make-up artist.
Benim kraliçem.
Kendime de yaptım ama benimki çok iyi olmadı.
Kraliçem.
Hayır, bence seninki gerçekten çok güzel.
Beyza'nın aşırı güzel olmuş. Bayıldım. Bakabiliriz herhalde. Biz şu an neredeyiz? Hacettepe'deyiz. O bu kamera niye böyle?
Arkada da yurtlar var.
Böyle yurt var.
Hacettepe'deyiz. Geleceğiz. Biz de geldik.
Evet.
Sonra tekrar açtık.
Haberi yok lalelerin.
Ama öyle git Ceylin git şunu açıklama. Bak ben böyle sinir oluyorum.
Tamam.
Arkadaşlar.
Bari kapat güzel.
Merhaba, ben Merin. Bu Elif. Bu Beyza.
Neden bacaklarımızı çekiyorsun?
Bu Durusu.
Bana neden böyle yapmadı?
Ee, bu Durusu. Bizim hedef, hepimizin hedefi. Şaka yaptım arkadaşlar. Benim hedefim tıp.
Biz ev arkadaşı olacağız.
Evet.
Bu arada Ceylin ben maskarayı çok beğendim. Bak maskarama.
Beytepe kampüsündeyiz. Mehmet gelmedi. Bakın saçımı boyadım.
Bu videoymuş.
Ee, şimdi sağ tarafınızda öğrenci yaşam merkezini göreceğiz. Tekrar döndüğümüzde de oradan bahsedeceğim.
Elif bugün bizim koruyucu meleğimizdi aslında ama yanlış şeyler oldu.
Sponsor, sponsorumuzdu bizim. Onlar sayesinde Amerika'daki
Bu geziye fotoğraf çekilmek için geldik Ankara. Ankara yaz, Ankara güzeli. Güzel geçiyor şu an, mutluyum. Ama Anıtkabir'e gitmediğimiz için birazcık moralim. Biz nereye gidiyoruz Elif? Elif. Nereye gidiyoruz? Ankara. Ankara Tıp'a gidiyoruz şu anda. Şuranın manzarasına bak. Ankara Tıp'a geldik. Çok şükür ya.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Oğlum iyi. Ankara Tıp'ı şu an geziyoruz.
Ne yapıyor? Şu an geziyoruz.
<laughs> Nefes alamıyorum. Alamıyorum. Burada iskeletler var.
Burada da ben varım.
Ay sıfır beşi alamadım. Neden? Biz bunun gerçeğini... Allah. Yani şey bak. Aa, aa bebek.
Harbiden. Bir de şundan bir tane versene.
Beyza hamile karın şeyi var. Bak bebek. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir yemek yiyoruz. Güzel bir yemekti.
Ben
Sana ceza yer, sana dava açacağım.
Ağaç. Ne yapayım?
Ne yapayım ben?
çok beğendim. Çok beğendim.
Tayfun abi götüne sokunca göreceksin sen.
Kesinlikle yiyin. Çok beğendim. Neydi adı?
Şimdi Miniso'dayız ve burası benim mekanım. Ben burada uyurum, yatarım, kalkarım. Şunun güzelliğine bakın. Demin bir tane... Bakın, bakın şimdi size göstereceğim.
Lan o Hello Kitty değil ki.
Ya Melody işte. Melody'yi de seviyorum, Hello Kitty'yi de seviyorum. Kanka ben kazandım. Böyle bir şey olmasa ben de uyurum ya.
Salak uyursun zaten.
Beni atacaklar.
Bakın burada bir sürü Hello Kitty'ler var. Sonra Kuromi'ler var. Sonra burada Ceylin var.
Benim bundanım var ama pembesi var.
Ben Stitch çok severim. Yani eskiden.
Hayır, hala seviyorsun. Buna bağlı bir şey değil bu. Çok güzel değil mi? Durusu Stitch seviyor ama bakar mısınız? Hala seviyorsun değil mi? Sana Squid Game <laughs>
Shit.
Artık sevmiyorum dedi Stitch görünce.
Ama şuna bakın. Oha, ne kadarmış bu?
Her şey Stitch.
Yazmıyor.
Etiket yok, çalabilirsin. İçime sokayım mı?
Varmış varmış, etiketi varmış.
Ha tüh ya.
Yazmıyor. Ben de bana alan olacağına inanıyorum.
Olur ya, niye olmasın? Belki bizi seven de olur. Kanka.
Ya.
<laughs> Çok tatlı.
Ya.
A, Turusu. Turusu.
Ya ağlayacağım şu an, ağlayacağım.
Sana böyle bir planlayıcı alalım mı? Ne kadar?
Kanka ya, özledim.
Sevi. Anam, böyle bir dosyamız. Ben böyle bir dosya alacağım bu arada. Çok ucuzmuş. Alabilir miyim?
Ceylin, ben bundan istiyorum.
Ne kadar? Bir de. Kardeşine hediye aldı. Beyza da Lego aldı.
Bakın şöyle bir şey aldım.
Ben de kendime aldım. Bir şey söyleyeyim mi? Ben içimden pembe kuzuyu...
Benim de ben bunu sevdiğini biliyordum.
Aynen ben içimden bu geçti benim. Böyle salak bir şey aldım.
Pembe olan daha güzeldi.
Şu an çok huzurluyum. Abur cubur alıyoruz. Benim gene bir şey aldı. Nadılımsı bir şey aldı.
Şey aldım. Evet. Noodle aldım Çünkü e, mukbang'lerde bunları aşırı güzel yiyorlar.
Nadıl. <laughs>
Çok canım çekiyordu. Bu akşam da bence.
Ben bundan aldım. Çok evet.
Bu ne?
Stranger Things'li şey.
Aa, izlemiyorum ben. <laughs>
Beyza da aldı. Duru da aldı.
Arkadaşlar ben normalde böyle konuşmuyorum bu arada. Ha.
Ee,
Haberiniz olsun.
<laughs> bir tanecik aldım. İnşallah istediğim çıkar.
Şimdi ben en çok, şimdi en çok ben izleyeceğim.
Ses çıkmıyor bak bak. Şey var ya, seksenler bizim.
Topluma rahatsızlık veriyorsun.
Lay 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 lay.
Şey söylesene. Beni, beni yüreğine yüreğine yaz söyle.
Evet.
Bir. Dur dur.
Benim biraz kart çıkıyor ya.
Söyle.
Beni yüreğine yüreğine ya.
Allah.
Tam yapmayın, millet bakıyor yani.
İyi.
Duyuyorlar mıydı ki?
Kanka o. <laughs> on metre ötede benim saçım uçuyor.
Ya saçım düşüyor sandım.
Lay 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 lay. Bundan aldım. Stranger Things yumurta. Şimdi açacağım.
Çok heyecanlıyım. Durusu açıyorum Durusu. Durusu. Açıyorum.
Aç.
Allah.
<clears throat> Lütfen Eleven, lütfen Eleven, lütfen
Durusu bu da.
Lütfen lütfen iki yüz lira verdi ben buna.
Eleven, lütfen Eleven. Lütfen Eleven. Steve de olabilir.
Kanka bu kanka.
Ne çıktı lan?
O ne la?
Kanka bunda güzelleştirme efekti mi var? Kanka bu kim?
Ne çıktı, ne çıktı bakayım?
Ana bu ne çok tatlı, bu kim?
Bu kim lan bakayım?
Aa hatırlamıyorum.
Steve değil mi lan bu?
Steve mi?
Hı. Bilmiyorum kanka. Steve galiba.
Kameraya da göstereceğim, ver.
Durusu Steve çıktı.
Ben dedim.
Şunu odakla. Bu çıktı.
Ya.
Bu da Ceylin Su.
Keşke Eleven, Eleven çıksaydı.
Ne bu ki?
Artık böyle bir şeyim var. Bu çok havalı bir şey. Bu da artık kalemim oldu.
iki yüz lira verdi buna.
Bu kadardı. Evet. A V M'den çıkıyoruz şu anda.
Böyle çok yap.
Biz gidiyoruz. Ne oldu?
Ne oldu be?
Neye şaşırdınız? Biz bugün Ankara'dan gidiyoruz şu an.
Kalsak ya. Zaten yarın tatil, pazar da tatil. En kötü otobüste döneriz ya. Ne?
Ama bayağı of yapamadık.
Kanka siz de yumurta göte dayanınca o zaman ben şarkıyı söylemeye başladım, öyle aklınıza geldi.
Unuttuk ama ya. Evet.
Neydi o? Şey var ya.
Wake up in the morning, step outside and I take a deep breath, 'cause I can't retire.
Wake up in the morning and I step Sen onu sabahtan beri söylüyorsun. Evet.
Araba girecek şimdi. Of.
Geri zekalı.
Ya ben bu kamerayı açtım, siz niye küfür ediyorsunuz? Beni delirtmeyin ya.
Küfür etmedim ki.
Hep bir argo hep ben. <laughs>
İleri zekalının tam tersini söyledim. Zıt manada ileri zekalı. Ya biz buradan gelmedik mi? Niye bir daha buraya yürüdük o zaman?
E Selda Hoca
Zekası geri mi dememiz lazım?
Oğlum Cihan Hoca var ya, sigara içtiğimi sandı herhalde. Sigara içseydik sigarayı üstünde söndürürdü. <laughs> O sinirle vallahi yapardı.
<laughs> Yapardı.
Şey almış, menü almış.
Heh, onu da söyleyelim.
Ne bileyim.
Elif okumadan.
Almış diyor ki bunun içinde barbekü var.
<laughs>
Menünün adı barbekü.
Biz diyoruz ki menünün adı Berbuku. Ber, ber.
Menü, menünün adı barbekü, okumadım ki diyor.
<laughs> Ha, okumadım gidiyor koskoca orada barbekü yazıyor.
Bak midem bulandı zaten, bak sus.
Benim aldığım çok güzeldi vallahi. Neydi? Körlü bir şeydi. İyi yedim.
Ben de çok iyi yedim yani. Afiyet olsun bana.
Hamburgeri mükemmel.
Benimki barbekü olmasa çok kral menüydü de.
Bugün çok güzel bir gündü.
Midem çok bulandı ya.
Yapacak bir şey yok.
Kanka ışık nerede? Kanka biz neredeyiz?
Biz yokuz. Alo. Mani taksi. Olmuş bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Dedim seni gölgemde dolaş. Gerek yok parlamam için senin o ışığına.
Ya bu ne abi ya?
Ele veriyor. Sanma kanarım bunlara. Tut flash tut. Evet. Tut tut.
Et beni tehdit para fareyle iş kes. Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Et beni tehdit para fare. Sandın, yeniden parlak
Yanıma
Yanıma renk renk çiçeklerden. Sakın deneme, kaçma kovalama. Senin gibisini çok, çok, çok gördüm. Gelmiyor hiç yok, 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 bye bye. Sabah erken uyandım, gittim sana, güller aldım mutlu ol diye, mutlu ol diye. Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana, şarkı yazdım sonsuz ol diye, sonsuz. Kara kalbim, ayna
Dur! Aa!
sana.
Ben unutuldum, ben de çok daldım.
Evet. Faydası yok bu ilişkiye. Gel git aklına alışmadım. Doydu kalp kötü tecrübe. Tozdan kirden kara kalbim. Ayna. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ön. Haydi haydi saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek. Neyine güvendin evladım. Buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldım yavrum, kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret alışırsın sana, ben göstereceğim bu evin yollarını. Yavrum kaldır.
Adam eliyle edit yapmıyor.
Gözüm görmüyor ya. Ben niye kuramıyorum? Ağzımla kanlı bıçaklı, kalbime alacaklı. Geliyor sen çocukluk için. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu çocuklu. Ağzımla kanlı bıçaklı, kalbime kalacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle: evli mutlu. Para! Bir halim var. Verdim biraz uyku.
Merak ediyorsan İstanbul'dayım.
İki kişiyiz, yanımda Batu var. Takılıyoruz her gün bacılar. Her tarafta kolpacılar. Kuzgun gibi gacılar.
Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Ee, okula dokuz buçuk gibi geldik. Saat şu an on bir buçuk. Misafirliğe gittim çünkü geldiğim gibi. Ve yeni geldim şimdi. Uyumak istiyorum. Çok yorgunum. Fotoğrafları ayarlayıp uyuyacağım ben. Umarım videoyu beğenirsiniz. Vlog çekmeyi asla beceremiyorum. Bu kadardı. Bay bay.